Kerem, kardeşim ne haber?
Heh. Ne olsun be abi? <laughs> Buyur.
Ya bir şey soracağım sana. Yelda abla bizim kıza bir isim bulacaktı. Buldu mu?
Hiçbir fikrim yok.
Ha, bir fikrin yok öyle mi? Söylemedi yani.
Yani bana söylemedi. Ayrıca niye bana söylesin ki? Sen ona sorsan daha mı iyi olur sanki?
Ya bizim Hülya şimdi bir şeye merak salmış bu. Çocuğun isminin her harfi bir sayıya mı tekamül ediyormuş? O sayıda çocuğun karakterini mi ne belirliyormuş filan ya.
İyi de sen inanmazsın ki böyle şeylere.
İnanmam. İnanmam da bizim Hülya inanıyor işte.
Hı. İyi o zaman bir şey öğrenirsem sana haber vereyim.
İyi tamam. Hadi görüşürüz. Aa,
Heh.
bak ben bir şey öğrendim.
Hı.
Sana söylerim ama aramızda kimseye söylemeyeceksin.
Tabii ki.
Şimdi biz bu eski belgeleri dijitale aktarıyoruz ya. Ben bir belge buldum. Babam Kenan amcanın dükkanını almış.
Hı.
Ayşe'nin rahmetli babasını.
Rahmetli babası.
Şimdi ben bu belgeyi aldım babama gösterdim. Böyle bir kötü oldu, duruldu. Kaldır onu dedi, boş ver sen dedi bana. Sen biliyor muydun?
Yok, bilmiyordum bunu. Niye alsın ki Ayşe'nin babasının dükkanını?
Niye alsın? Bak ben sana söyleyeyim. Kenan amcaya bir güzellik yapmış babamız.
Nasıl yani?
Şimdi kahve kimde?
Rıza'da. Ha.
Ayşe'lerde.
Ha.
Şimdi babam galiba mülk sahibinden o dükkanı alıp Kenan amcaya hediye etmiş. Şimdi düşünsene bak, o dükkanın geliriyle o mülkü almanın imkanı yok. Hele o zamanlar.
Babamın çok yakın bir arkadaşı kazık attı da ona. Ya ismini bile söylemedi adam. Ondan sonra babamın tabiatı değişti. İçine kapandı ya, bambaşka biri oldu.
Ulan ne istediler babandan be? Yemekçi adam. Lan ne insanlar var be.
Ya babam o arkadaşına kefil olmuş. Arkadaşı tabii sonradan çok zengin olmuş. Ya neredeyse bizim dükkan da gidiyordu elimizden. Bayağı kötü günlerdi. İşte annem gündeliğe başladı falan. Benim okuma takıntım da o yıllara dayanır.
Doğru diyorsun bak. Ayşe böyle bir şeyden bahsetmişti. O zamanlar maddi sıkıntı yaşamışlar. Herhalde babam yardım etti.
Bak o kadar gelindi, gidildi, hiç sohbetini bile açmadı görüyor musun?
İşte babam bilmiyor musun? Bir iyilik yapar hiç lafını bile etmez. Övünmeyi sevmez.
Doğru, doğru ya.
Evet.
Hadi görüşürüz o zaman.
Görüşürüz abi, sağ ol. Tamam, kimseye söylemem.
Söyleme.
İyi oldu, iyi. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Belki Melahat teyzeyle aramızdaki buzlar erir. Evet. Ama ben bunun bir detaylarını öğreneyim mi? Ayşe.
Heh, ne vardı?
Çıkıyor musunuz? Çıkıyor musun?
Çık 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 bir hava al hadi. Çık hava al.
Evet, benim birkaç işim var. Çıkıyordum, size de hoşça kalın diyeyim dedim.
Yok yok. Sen hiçbir şey deme şeytan göz. Ben buradayım. Yarın gene görüşeceğiz.
Annem demesene öyle ya. Ayıp anne ya.
Ne duruyorsun ya? Hadi git hadi çık çık çık.
Tamam. Ayşe Hanım. Hı. Bahsettiğim işi halledebileceksiniz değil mi?
Evet halledeceğim.
Hadi hadi o halleder. Hadi sen git havanı al. Hadi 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 hadi. Ne işi? Ne diyor?
İş işi annem ya. İş işi. Ben çok meşgulüm. Lütfen beni rahatsız etme.
Hı, çalış.
Bro, çok acayip bir şey keşfettim desem sana. He?
Gel. Gel abi buyur.
Şimdi biliyorsun bir saatli bombanın üzerine oturuyoruz.
Evet abi biliyorum. Yelda teyze, Melihat teyze hep seninizde.
Heh, işte şimdi iki ailenin arasını yumuşatacak bir şey keşfettim desem sana. Hem de geçmişe dayanan.
Kafamda bir şey oluşmadı Buracığım.
Ayşe anlatmıştı bana da bunlar zamanında bir maddi sıkıntı yaşamışlar ailecek. Dükkanı kaybetmişler.
Evet ben de hatırlıyorum.
Tam bu sırada Muhsin amcan devreye girmiş.
Ne diyorsun ya? Muhsin amca mı kurtarmış onları?
Evet, dükkanı o satın almış. Sonra da karşılıksız vermiş herhalde.
Gerçi çok da şaşırmamak lazım. Tam Muhsin amcalık hareketmiş.
Aynen. Ama şimdi benim bunu ispatlamam lazım. Çünkü biliyorsun babam böyle bir şeyden bahsetmez.
İyi de abi. Ya ters teperse?
Niye ters tepsin anlamadım.
Yani şimdi sen ailelerin arasındaki buzlar erisin, ortam yumuşasın falan diye düşünüyorsun ama Ayşe... Hadi Ayşe'yi boş ver. Ya Rıza abi yanlış anlarsa, ya şey derse, sen bize artistlik mi yapıyorsun, üstünlük mü taslıyorsun, bir iyilik yaptınız falan filan diye ya agresyona girerse?
Ego olayları diyorsun.
Yani
Hiç öyle düşünmemiştim.
normal abi. Sen hep yardım eden taraftasın. Yardım edilenin psikolojisini şimdi empati yapman zor.
Ne yapayım, girmeyeyim bu işe. Peki dikkatli anlatalım bunu. Bir ürün satışı gibi mesela, reklam gibi. İşte iki ailenin ortak yönleri olduğunu satarız. Bizim tanışmamızdan başlarız olaya işte. Ta çocukken düğünde tanışmışız ya işte kader ağları örmüş falan. Sonra Ayşe bizim fabrikada çalışmaya başlamış. Aramızda güzel bir aşk doğmuş. Bunlardan bahsederiz. Yıllarca aileler birbirine yardım etmiş. He?
Evet abi. Bu iki aile zaten geçmişten bağlıymış birbirine. Şimdi niye düşman olsunlar ki?
Değil mi? Bundan bahsederiz. Zaten birbirine aşık çocukları şimdi sırf aşk oyunu oynadılar diye niye düşman olsunlar bu aileler, değil mi?
Kardeşim direkt bunu sen hazırla. Biz her türlü satarız bunu.
Kardeşim de gel.
İyi fikir.
Tamam, tamam.
Evet.
Gidiyorum.
Ben çalışayım.
Baba.
Ha canım.
Geçen gün Ayşe anlatmıştı da bir dönem ailecek sıkıntılar yaşamışlar maddi anlamda. Babası sağdan soldan kazık yemiş, batmış, elindeki kahveyi falan kaybetmiş. Sen biliyorsun değil mi bunu?
Ha evet, öyle bir şeyler söyleniyordu galiba. Tabii tabii ben duymuştum. Nereden geldi şimdi aklına bu?
Ha, şeyi soracağım. Senin o dönem durumun nasıldı? Yani bir muhabbetiniz olmuştur tabii. Yardım falan ettin mi?
Yok yani ben o zaman şirketi daha yeni kuruyordum. Koşturuyordum her şeye. Herkes kendi işine gücüne bakıyordu. Ayrı düşmüştük o zamanlar. Haberim olsaydı bir şeyler yapardım tabii ama yani.
Yani aranız çok iyiydi. Nasıl ayrı düştünüz?
Ya oğlum işte işin gücün peşindeydik. Haberim olmadı. Söyleseydi ben de elimden gelen yardımı yapardım. Zaten geçmiş gitmiş yani. Canan! Canan! Çay kaldı mı? Dur şu çayı şey yapayım ben. Canan! Canan!
Nasıl da ağzı sıkı ama. Ah baba ben senin ciğerini bilirim. Sakla bakalım. Sakla yaptığın iyiliği hadi. Heh Feza sana bakıyordum ben de bak. Sana bir görev vereceğim. Atölyeyi arıyorsun. Ben denedim ama kimseye ulaşamadım orada. Muharrem Bey var, muhasebe müdürümüz. Lütfen onu ara, bana ulaşsın, tamam mı?
Tamamdır Kerem Bey, ben bir şekilde ulaşırım kendisine.
Tamam, sağ ol. Ne yaptın? Konuştun mu muhasebeyle?
Konuştum. Muharrem Bey izindeymiş. Vefat eden bir amcasının arsasıyla ilgili köye gitmesi gerekmiş. Orada da telefon çekmiyormuş.
Başı sağ olsun. Peki konuyu iletmişler mi ona?
Evet, konuyu iletmişler. Ben zaten tembihledim çok önemli diye. İlk müsaitliklerinde sizi arayacaklarmış.
Tamam, tamam, güzel. Tamam. Bu işi de hallettik. Hadi bakalım. Ha,
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?